Merhaba arkadaşlar, ben Abdussamed Ayyıldız. Bugün on Aralık Cumartesi Native Android eğitim serimizin sekizinci dersinde sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde veri ve değişkenler üzerinde konuşacağız. Öncelikle yeni bir proje oluşturalım. Yine No Activity diyoruz. Next diyoruz. İsmimize bu sefer Variable diyebiliriz. Yani değişken manasında. Next diyorum. Proje dosyamın oluşturulmasını bekliyorum. Evet, veriler nedir diye baktığımızda akıllı cihazlarda uygulamalar tarafından işlenmek üzere hafızada tutulan her türlü ham bilgiye veri diyoruz. Veriler tek başlarına bir şey ifade etmiyorlar. Verilerin bir anlam ifade etmesi için veri üzerinde işlem yapılması gerekiyor. Mesela tek başına altmış sayısının bir anlamı yok. Biz bu sayıyı bazı farklı sayılarla işleme tabi tuttuğumuzda bu sayı bir değer kazanmış oluyor. Dolayısıyla burada esas yazılımın temeli verileri işleme tabi tutmak zaten. Peki değişkenler nedir? Bunlara baktığımızda yazılım geliştirme sürecindeki en temel konulardan biri haliyle değişkenler. Akıllı cihazlarda işlem yapabilmek için verilere ihtiyaç duyuyoruz. Bunu söylemiştik. Akıllı cihazlar bu verileri hafızalarında muhafaza etmelidir. Çünkü gerektiğinde bu verilere ulaşabilmeli, verilerin üzerinde işlem yapabilmeli ve gerektiğinde verileri değiştirebilmelidirler. Hafızada tutulan, gerektiğinde değerleri değiştirilebilen bilgilere, verilere biz yazılım dünyasında değişken adı veriyoruz. Ee, az önce de söylemiş olduğumuz gibi e, biz verileri işlemek durumundayız. Zaten yazılımın aslı bu. Bu verileri biz değişkenler vasıtasıyla ne yapıyoruz? Depoluyoruz aslında. Değişkenler içinde veri tutulan kutular olarak aslında düşünülebilir. Bu kutuların büyüklüğü, küçüklüğü, içine alacağı verilere göre değişiyor. Değişkenlerimizin temel olarak dört özelliği mevcuttur. Bir, değişkenin türü vardır. Bu değişken türlerini birazdan daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Değişkene bizim koyacağımız bir isim vardır. Aslında bu bildiğimiz kutunun ismidir. Az önce kutu örneği vermiştik. Ee, neydi değişkenler? Tabiri caizse e, verileri içine koyduğumuz bir kutu.
Bu kutunun bir türü mevcut. Yani e, örnek veriyorum, bizim metin içeriklerimizi, metin verilerimizi koyacağımız kutular ayrı, tam sayı verilerimizi koyacağımız kutular ayrı, kesirli sayıları koyacağımız kutular ayrı. İşte gerçeklik değerleri dediğimiz true false, yani boolean diyoruz biz bunlara. Bunları koyacağımız kutular ayrı. Daha sonra bu değişkenlerin bir adı olması lazım ki biz bunları tanıyabilelim. Bu değişken isimlerini biz koyuyoruz. Biz bir takma isim koyuyoruz. Daha önceki derslerde mesela X M L'de tasarım yaparken view'lara I D verdiğimiz zaman ne yapıyorduk? Kendimiz o I D'yi türetiyorduk. Değişkenlerin değerleri var. Bunlar da nedir? Ee, bizim o değişkenler içinde tutmak istediğimiz aslında değerlerdir, verilerdir. Bunlara ek olarak bir de bu değişkenlerin değerleri vardır. Değişkenin değerleri nedir? Bizim en baştan beri bahsettiğimiz bu verilerdir. Biz bu verileri değişkenlere, değişkenlerin içine yerleştiriyoruz ki cihazın hafızasında yer etsin ve istediğimiz zaman çağırıp kullanabilelim, değiştirebilelim, yani işleyebilelim. Daha sonra bu değişkenlerin bir de adresi mevcuttur. Dolayısıyla ne yaparız? Mesela o kutu örneğine gittiğimizde değişkenin türünü belirledik. Metin verilerini o metin kutusunun, metin değişkenin içine koyduk. Değişkene bir isim verdik. Mesela metin içeriği diye ya da metin diye bir isim verdik o kutuya. Daha sonra ne yaptık? O kutunun içine biz verimizi koyduk. Yani değerimizi verdik. Daha sonra da bu kutuyu alırız, belli bir rafa koyarız, değil mi? İşte değişkenin adresi de bu cihazda, e, kapladığı tam olarak yerin adresi olmuş oluyor. Tanımlanan veri türlerine göre mobil cihazın hafızasında yerler tahsis ediliyor. Ayrılan bu alanlar veri türüne göre farklı büyüklükte oluyor tabii ki. Mobil cihaz hafızasının verimli kullanılması için mobil program içindeki veri türleri iyi analiz edilmeli. Burası kritik bir durum. Ee, örnek veriyorum, mesela biz daha sonra göreceğiz. Ee, bizim float ve double diye iki tane kesirli sayı değişkenimiz mevcut. Mesela biz eğer küçük bir kesirli sayı kullanacaksak float kullanmamız, float otuz iki bit bir, otuz iki bitlik bir alan kaplayan değişkenimiz. Double ise altmış dört bit. Dolayısıyla arada iki katı fark mevcut. Eğer bizim küçük bir kesirli sayımız varsa elbette bunu float'la kullanmak çok daha makul olacaktır ve tasarruflu olacaktır. Veri türlerinin farklılığından dolayı bu veriler üzerinde gerçekleştirilecek işlemlerde farklılık gösteriyor tabii ki. Sayı veri türleriyle toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi matematiksel işlemler yapabiliyoruz. Metin veri türleri ile de bir metni büyük veya küçük harflerine çevirebiliyoruz ve diğer metinsel işlemleri yapabiliyoruz.
Bu arada proje dosyalarımız da oluştu. Hemen şu application klasörünün altında Java klasörüne, oradan da e, package name'imi içeren package'ın üzerine gelip sağ tıklıyorum. New diyorum. Activity diyorum. Gallery diyorum. Ve bir empty views activity seçiyorum. Next diyorum. Main activity olarak kalacak. Launcher activity checkbox'ını işaretliyorum. Finish diyorum. Activity'mi oluşturmuş oluyorum. Şimdi bizim değişkenlerimizin yapıları mevcut. Aslında bunu biz sayaç uygulamasında görmüştük. Ne yapmıştık? Bir variable tanımlayacağımızı ilk önce belirlemiştik. Tabi bu yapacağımız işlem Kotlin diline mahsus bir işlemdir. Ee, biz eğitim serimizi de genel olarak Kotlin üzerinden yürüteceğiz. Fakat eğer siz Java diliyle de bu eğitimi almak isterseniz böyle genel bir talep oluştuğu takdirde aynı işlemleri Java üzerinden de gösterebiliriz ilerleyen süreçte. Şimdi gelelim. E, sayaç uygulamamızda ne yapmıştık? Variable olduğunda bir variable tanımlayacağımı belirtmek için I D E'mize var yazmıştım. Yani variable'ın kısaltılmışı. Daha sonra ne yapıyorum? Bu variable'ın takma ismini koyuyorum. Neydi? dört tane özelliğimiz vardı. Değişkenin türü vardı. Değişkenin adı vardı. Değişkenin değeri vardı. Adresi de var fakat adresi bizi ilgilendirmiyor. O cihazın belirli bir konumunda adresleniyor. Bizim için burada e, kıymetli olan üç unsur var. Değişkenimizin türü, adı ve değeri. Şimdi ne yapıyorum? E, variable'ımı tanımlayacağımı belirttim. Var yazdım. Daha sonra bir takma isim belirtiyorum. Buraya istediğim bir isim verebilirim. Mesela e, sayı olarak, tabii ki Türkçe karakterler kullanmıyoruz. Sayı o sebepten yazıyorum. Dedikten sonra bakın şurada iki nokta işaretini koyduğumuz zaman ben bunun değişken tipini belirlemek istiyorum demiş oluyoruz I D E'mize. Şimdi ne yapıyorum? Bu bir sayı olacaksa bunun değişken türünü belirliyorum. Sayı ise eğer bu bir tam sayıysa, hatta şuraya tam sayı yazalım. Tam sayı yazalım. Eğer bu bir tam sayıysa bunun tipi integer'dır. Integer'ı biz tam sayıları tanımlarken kullanmış oluyoruz. Daha sonra ne yapıyorum? Değişkenimi, değişkenimin tipini daha doğrusu belirttim. Bu değişken tanımlama işlemine biz yazılım dünyasında declaration diyoruz.
Daha sonra e, ben bu değişkenimi tanımladıktan sonra ona bir değer vermem lazım, değil mi? Bu değeri mesela ben şu anda sıfır olarak verebilirim. Bu değer verme işlemine ise assignment diyoruz yazılım dilinde. Şu an ben ne yaptım? Tam sayı isminde integer bir değişken oluşturdum. Yani bir sayı değişkeni oluşturdum ve ona sıfır değeri verdim. Peki başka ne tür değişkenlerimiz var? Tekrar variable yazıyorum. Bu sefer yazı diyorum. Bu yazı da benim string bir ifadem olmuş oluyor. Yani biz yazı ifadelerine, metinsel ifadelere de string veri tipini veriyoruz. Peki bunu nasıl assignment işlemini yapacağız? Hemen şöyle eşittir diyorum. Çift tırnak işareti bizim stringleri tanımlamamıza yardımcı oluyor. Ben bu çift tırnağın içine ne yazarsam yazayım artık bu bir string ifade. Zaten I D E'de bunu bakın yeşile boyadı. Şu an yeşil bir şekilde duruyor. Bu bir string ifadedir. Yani bir metinsel ifadedir. Peki başka hangi tip değişkenlerimiz mevcut? Mesela tekrardan variable diyorum. Ve mesela do- bir şey doğru mu değil mi? Bunu nasıl ifade edebiliriz? Şöyle mesela doğru mu diye bir e, takma isim koydum değişkenime. Bu değişkenlerde boolean değişkenlerdir. Şöyle büyük harfle yazıyorum. Bu e, boolean değişkenlerde iki değer alabilir. Hemen eşittir diyelim. True veya false. Bunları da biz if else dediğimiz kontrol yapıları içinde genellikle kullanıyoruz. E, boolean değişkenlerimizde neydi? True veya false değer alan, işte mesela bir şey doğru mu değil mi? İki ihtimal vardır. Ya doğrudur ya değildir. Bu tip bir değişken tutmak istediğimizde de boolean değişken tiplerini kullanıyoruz. Peki gelelim başka ne tip değişkenlerimiz var? Kesirli sayılar değil mi? Mesela ne diyelim? Kesirli sayı diyebiliriz bu değişken ismimize de. Dediğimiz gibi kesirli sayılarda iki tane değişkenimiz vardır. Eğer küçük bir e, kesirli sayıysa mesela hemen şuraya bir float yazalım. Float küçük kesirli sayılarda kullanabileceğimiz bir değişken türüdür. Mesela sıfır nokta on beş gibi e, küçük bir sayıyı bu şekilde yazabiliriz. Float değerlerin sonuna büyük F ya da küçük F de koyabiliriz. F harfi koymamız gerekiyor bu sayıların float olduğunu belirtmek için. Bir de son olarak double değişkenimiz var. Ne diyelim? Büyük Kesirli sayı diyebiliriz buna da. Bu da artık bir double değişken olmuş oluyor. Mesela bu da işte sıfır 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 dört falan diye bir değer olabilir. Bu şekilde bakın. Tabi double değişkenlerin sonuna herhangi bir şey koymamıza gerek yok. Buraya koyduğumuz nokta onun bir double değişken olduğunu bize söylemiş oluyor. Buraya kadar verileri öğrendik. Değişken nedir? Bunu öğrendik ve bazı değişken tiplerini öğrenmiş olduk. Tabii ki daha farklı değişken tipleri de mevcuttur. İşte mesela long, short, e, char. Bu gibi değişkenlerimiz de mevcut. Değişken tiplerimiz de mevcut. Fakat bunlara genel olarak çok ihtiyacımız olmuyor. Biz örnek uygulamalar yaparken bunların hepsini detaylıca zaten bakacağız. Şu anda bizim ihtiyacımız olan e, değişken tipleri bunlardır. Buraya yazmış olduğumuz sayılarla hemen küçük bir örnek yapalım ve aslında biz bu değişkenlerle nasıl işlemler yapıyoruz kısa bir örneğini görmüş olalım. Mesela tam sayı diye bir değişkenimiz mevcuttu, değil mi? Bunu kesirli sayımızla toplayalım ve büyük kesirli sayımızdan çıkaralım. Bunlar sayı değişkenleri oldukları için toplama, çıkarma gibi işlemleri, hatta çarpma, bölme gibi işlemleri bu sayılarla yapabiliyoruz. Mesela ne yapalım? İlk önce tam sayımızın içindeki değeri değiştirelim. Tam sayı diyelim, eşittir altı diyelim. Artık tam sayımızın içindeki verimiz altı. Sıfırdı. Biz onu altı ile değiştirdik. Daha sonra ne yapalım? Kesirli sayımızı bir nokta beş gibi bir değer yapalım. Tabii float olacak. Büyük kesirli sayımıza da ne yapalım? İşte iki nokta beş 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 diye böyle bir değer koymuş olalım. Daha sonra bunları toplayalım. Tam sayı artı kesirli sayı artı büyük kesirli sayı. Bunları topladık. Ne yapacağız? Mesela e, hemen Activity Main'e gelerek buraya bir e, text view koyarak bunu ne yapabiliriz? Yazdırabiliriz. Gravity'ye de center diyelim ki e, en üstte gözükmüş olsun. Ne yapıyoruz? Hemen buraya bir I D koyuyoruz. Text view yazabiliriz. Sonra ne yapıyorduk? Buraya bir değişken oluşturuyorduk, değil mi? Ne diyorum? Variable diyorum. Text view diyorum. Eşittir diyeceğim. Find view by I D. Yani ben bir I D vereceğim. Sen bana o I D'den bir e, text view bul ve bana bunu text view değişkenime ata.
Ne yapıyorum şimdi? Şu e, büyüktür küçüktür işaretleri arasına da aynı şekilde değişken tipimi gireceğim. Aslında burada da biz view'ları atarken de view değişkenlerini kullanıyoruz. Mesela text view'da bir e, view değişkeni olmuş oluyor. Artık benim şu e, variable'ım, şu değişkenim artık bir text view değişkeni olmuş oluyor. Buraya yazdığım için. Neydi isim? E, R nokta id nokta text view diyebilirim. Ne yaptı? E, şu klasik uyarımızı verdi. Şuna tıklayarak e, bundan kurtulduk. Dediğim gibi bu uyarıları ilerleyen derslerde ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Zaten biz profesyonel hayatta böyle bir tanımlama kullanmıyoruz. Bizim data binding dediğimiz bir yapımız var. Onu kullanıyoruz. Geldik, şimdi ne yapalım? Burada yazmış olduğumuz, daha doğrusu işlemini yapmış olduğumuz değerleri text view'da yazdıralım. Şöyle parantez içine alıyorum. Ne diyeceğim? Text view nokta text eşittir diyeceğim. Yani text view'umun text'ini buna eşitle. Text view'umun text'i bu olsun. Şimdi bir uyarı veriyor. Ne diyor? Bir char sequence aslında bir string ifade. Char sequence dediğimiz bizim karakter ifadeleri. Yani bir harf, aslında bir harfe biz bir karakter diyoruz. Karakter de İngilizcesi char. Dolayısıyla bir karakter ifade, yani bir aslında yazı ifadesi diyor. Ama sen buraya diyor bir integer vermişsin, ne yapmaya çalışıyorsun diyor. O zaman biz ne diyebiliriz? Bunu bir string'e çevir. Yani bir yazı ifadesine çevir. To string dediğim zaman bakın burada ne olmuş oluyor? Herhangi bir sorun kalmamış oluyor. Bu şekilde biz ne yaptık? Sayılarımızı topladık, string'e çevirdik ve yazdıracağız. Hemen deneyelim. Uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım ne gibi bir değer bulmuş olacağız. Bu şekilde uygulamam yüklendi. Variable uygulamamı bu şekilde çalıştırıyorum ve bakın bizim burada verdiğimiz altı değeriyle bir buçuk değeriyle ikili değerimiz toplanmış oldu ve buraya sonucu yazdırılmış oldu. Mesela bir de ne yapalım? String ifademizi şöyle küçültüyorum. String ifademizi de yazdıralım. Bu sefer diyelim ki şu text'te sayıyı değil de biz direkt yukarıda atadığımız yazı değişkenimizi yazdıralım. Tekrardan çalıştırıyorum. Hemen uygulamam çalıştı. Bakın şurada görmüş olduğumuz gibi buraya hangi ifadeyi yazdıysak buraya da yazdırılmış oldu. Bugün veri nedir bunu gördük. Değişken nedir bunu gördük ve ufak bir örnek yaptık. Bugün burada duralım. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere.